Kaldı ve bütün konuklarıma da söz vermek istiyorum. Süleyman Ecevit SANLI, bu kutuplaşma için ne diyorsunuz?
Bu kutuplaşma aslında sadece tabii ki Başkan Trump bunun bir çıktısı. Neticede onu 2016'da önce başkan adaylığına sonra taşıyan ve sonra da başkan kılan sosyopsikolojik mevcut durumun da, yani Amerika'daki insanların kamplaşmasının da ve fikri ayrılıklarının artık aykırılıklar boyutuna gelmesini göz ardı etmememiz gerektiğini düşünüyorum ben. Keza burada evet bazı fırsatçılıklar da olabilir. Yani burada yanlış anlamayın, dün Duygu Hanım'la stüdyoda işte Georgia seçimlerini yorumlarken 6 Ocağı işaret ettik. 6 Ocak'ta büyük olaylar bekleniyor diye. Biz buradan orayı görürken oradaki polisin görememiş olması imkansız bir şey. Neticede bildiğim kadarıyla, ki lütfen sevgili Ali Çınar şey yapabilir, bildiğim kadarıyla Washington DC'nin belediye başkanı demokrat diye biliyorum ben, ki polis de ona bağlı. Yani gerçi polislerin çoğu cumhuriyetçidir ama bu hadiselerde de çok fazla komplo teorisi de türer baktığımızda. Neticede patlamamış iki tane bomba da var. Yani iki ayrı partinin merkezinde.
Parti merkezine konulan çok önemli.
Demek ki bunu harekete geçirmeye çalışan şey tam muradına erememiş. Böyle bir şey var. Yani şimdi Beyaz Saray'ın önüne gel denilen kitle bu parti merkezlerine bu bombaları yerleştirebilecek organizasyonlara kadar kalkışabilir mi? Pek ihtimal vermiyorum doğrusu. Burada murad edilen şey de çok fazla gerçek, daha büyük bir kaos hedeflenmiş anladığım kadarıyla. Özellikle keza bu tartışmalarda mutlaka ilerleyen aşamalarda da devam edecektir.
Evet.
Bunun sosyopsikolojik çıktıları da devam edecektir. Evet, travma çok uzun yıllara etkilenirler bu anlamda. Ve bu bir ders olarak algılanır diye tahmin ediyorum. Başkan Trump evet doğru kamplara bölündü ama neticede onu önce başkan adaylığına sonra taşıyan, sonra da başkan kılan sosyopsikolojik durumu da göz ardı etmememiz gerekiyor. Ya bu kamplaşma devam edecektir yani diye düşünüyorum ben.
Peki. Evet, bu devam edecek kutuplaşma.
Edecek.